Merhaba arkadaşlar. Bugün on birinci sınıf matematik M E B senaryo sorularını çözeceğiz. İkinci dönem ikinci yazılı ortak sınav sorularını çözeceğiz. Hemen senaryo bir sorusundan başlayalım. Ee, ikinci dereceden bir f fonksiyonun grafiği tepe noktası ikiye bir noktası olup grafik y eksenine göre a sıfıra üç noktasını kesmektedir. Buna göre gx eşittir fx artı iki eksi bir fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar verilen fonksiyonda fonksiyon ne yapmış? iki birim ötelemiş. Şimdi verilen fonksiyonu biz iki birim ötelediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde fonksiyonumuz oluşur. iki birim öteledim. Ondan sonra buradaki ifademiz arkadaşlar eksi iki kime gidecek? üçe gidecek arkadaşlar. Eksi iki üçe gidiyor. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki fonksiyonumuz e, eksi bir aşağı gidiyor. Eksi bir aşağı doğru gidecek. Eksi bir aşağı doğru gitmesi gerekiyor. Şimdi gittiğimiz zaman arkadaşlar eksi bir buradan, buradaki fonksiyonumuz bir birim aşağı doğru gidiyor. O zaman gx fonksiyonumuz fx artı iki olarak öteler değil mi? Fx artı ikidir. Şimdi verilen fonksiyonun grafiğini bu şekilde çizmiş oluruz. Evet, ikinci soruya bakalım. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi denklem sisteminin çözüm kümesini bulmak için şuradaki y'yi yalnız bırakırsak x artı üç olur değil mi y değerimiz? Şimdi yerine yazalım. X kare artı x artı üçün karesi eşittir beş demiş. Buradan değerleri yerine yazarsak arkadaşlar ifademiz x kare artı x kare artı e, kaç buluruz? altı x artı dokuz eşittir beş buradan. Buradaki ifadeleri düzenlersek iki x kare artı altı x artı dört eşittir sıfır diyorum. Her tarafı biz ne yapalım? e, ikiye bölelim. X kare artı üç x artı iki eşittir sıfır diyorum. O zaman ikiye bir diyorum x değerlerimiz. Buradan e, yerine yazarsak x değerlerimiz, x değerlerimiz bir tanesi eksi iki, bir değerimiz de eksi bir buluruz. O zaman y, x değerimiz eksi iki iken x değerimiz eksi iki iken y kaç olur? Y buradan bir olur. X değerimiz eksi bir iken y değerimiz de burada iki olur. Çözüm kümesini istiyor. Çözüm kümemiz eksi ikiye bir, eksi bire, eksi bire iki değerlerini bulmuş oluruz.
Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda çember üzerinde çember ile ilgili soru sorulmuş. Ee, çember noktaları verilmiş. Buradan B, E, A, B, şey A, B, E buradaki açıyı istiyor. A açısını istiyor. Buraya alfa diyelim. Şimdi arkadaşlar çember üzerinde verilen noktanın e, açıya bakılan kenar uzunluğunun yarısı oluyordu. Buradan A B kaç buluruz? doksan. Buradan bir diğer ifademiz D C'yi kaç buluruz? seksen buluruz. Bunu alfayı hesaplamak için doksan artı seksen bölü ikiden kaç buluruz? yüz yetmiş bölü iki seksen beş bulmuş oluruz arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Şekildeki A B C dörtgen, A B çap, O merkezli yarı çember, noktaları T, teğettir. Buna göre A D kaç santimetredir demiş. A D buradan hesaplarsak bakın şuradan çizdik arkadaşlar. Şuradan çizdiğimizde dik olur değil mi? Buradaki uzunluğumuza A dersek burası da A olur. Buradaki uzunluğumuz da olur. Bakın burası iki ise burası da iki. Buradaki uzunluğumuz dört olur. Burası da dört olur. Buradaki uzunluğumuz kaç olur arkadaşlar? dört eksi A olur. Pisagor bağıntısını uygulayalım. A artı dördün karesi eşittir dördün karesi artı dört eksi A'nın karesinden açalım. A kare artı sekiz A artı on altı eşittir on altı artı on altı eksi sekiz A artı A kareden. A kareler gitti. Bu sekiz A'yı da karşıya atalım arkadaşlar. Buradan on altılar da gitti. on altı A eşittir on altıdan A değerimiz kaç buluruz? bir buluruz. Benden A D'yi istiyor. A D de zaten A olduğu için bir sonucunu buluruz. Beşinci soruya bakalım. Şekildeki A B noktaları yarıçapın uzunluğu beş santimetre olan O merkezli daire üzerindedir. Boyalı dairenin dilimleri alanı beş, beş pi santimetre karedir. Buna göre A O B kaç derece olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifade alfa dediğimizde bir dairenin dilim alanı nasıl hesaplıyorduk? Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan hesaplıyorduk. Buradan alanımız kaçmış arkadaşlar? beş pi'ymiş. O zaman pi çarpı r'si beş verilmiş. beşin karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış eşittir beş pi diyorum. Buradan işlemimizi düzenlersek pi'ler gitti. Buradan bir tane beş de gitti. beş alfa eşittir üç yüz altmıştan her tarafı beşe bölsek alfa yetmiş iki bulmuş oluruz arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Şekildeki A B noktaların yarıçapı uzunluğu sekiz santimetre olan O merkezli çember üzerinde A C ile C B noktaları eşittir. O C dört kök üç, buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetredir? Şuradan çizelim arkadaşlar.
Şuradan çizdiğimiz zaman sekiz, sekiz oluruz. Bakın şuradan uzunluklar birbirine eşit olduğu için arkadaşlar şuradan bakın dik üçgen, o zaman altmış olur. Burası da otuz olur. Burası dörde dört olur. Verilen üçgende dilimi çıkartırsak alanı bulmuş oluruz. O zaman pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan pi çarpı yarıçapı sekizin karesi çarpı altmış bölü, bakın şurası da otuzdan otuza altmış oldu. üç yüz altmış eşittir. Buradan altmış dört pi bölü altı kaç buluruz? otuz iki pi bölü üç olarak hesaplarız arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman üçgen alanını çıkartalım. Üçgen alanı burada nedir arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden kaç buluruz? on altı kök üç pi santimetre buluruz. Şimdi geriye kalan dairenin alanını dilimden çıkartmaktır arkadaşlar. Şimdi dairenin alanı kaç bulmuştuk? otuz iki pi bölü üç eksi üçgen alanı kaçtır? on altı kök üç olarak hesaplarız. Evet, yedinci soruya bakalım. Bir koninin hacmi yüz yirmi pi santimetre küp, taban alanı otuz altı pi santimetre karedir. Buna göre koninin yüksekliği kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman pi çarpı r kare çarpı h bölü üç kaça eşitmiş? yüz yirmiye eşitmiş. Koninin hacmidir arkadaşlar. Koninin hacmi. Hacmi. Şimdi baktığımız zaman kaçmış alanı? otuz altı pi r kare. O zaman otuz altı pi çarpı h bölü üç eşit yüz yirmi olduğuna göre sadeleştirsek buradan h'ı on olarak hesaplarız. sekizinci soruya bakalım. Taban çapın uzunluğu seksen santimetre ve içindeki suyun yüksekliği yirmi iki desimetre olan silindir biçimindeki kabın içindeki su miktarı kaç litre olduğunu bulunuz. Şimdi seksen santimetreyi desimetreye çevirirsek sekiz D M desimetre olur. Buradan yarıçapı da dört olarak dört desimetre buluruz. Şimdi silindirin hacmini hesaplarsak silindirin hacmi pi r kare çarpı h eşittir pi r kare. Buradan yarıçapı kaçtı arkadaşlar? dört bulmuştuk. dördün karesi çarpı yirmi iki desimetreymiş. Arkadaşlar bunları hesaplarsak on altı pi çarpı yirmi ikiden üç yüz elli iki pi desimetre küp olarak e, hesaplarız. Evet arkadaşlar, on birinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı senaryo sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.